C H P Hatay İl Başkanı Hasan Ramiz Parlar, C H P teşkilatları olarak erken seçime hazır olduklarını ve iki bin yirmi iki yılında bir seçim beklediklerini söyledi. E Y T'liler için Antakya Bozan Meydanı'nda basın toplantısı düzenleyen Parlar, ardından Beyzade F M T V'ye önemli açıklamalarda bulundu.
Biz erken seçim bekliyoruz, umut ediyoruz en azından. iki bin yirmi iki yılınca, yılında seçim olacağına inanıyoruz.
Vatandaşın iktidardan bir beklentisinin kalmadığını söyleyen Parlar, iktidarın seçime gitmemek için direneceğini söyledi.
Ama seçim ne zaman olursa olsun, ister iki bin yirmi iki yılında olsun, ister yarın olsun. Biz erken seçim bekliyoruz, umut ediyoruz en azından. iki bin yirmi iki yılınca, yılında seçim olacağına inanıyoruz. Ama seçim ne zaman olursa olsun, ister iki bin yirmi iki yılında olsun, ister yarın olsun, ister iki bin yirmi üç Haziran'ında olsun, biz seçime hazırız. Seçim yarın olacakmış gibi sürekli hazır halde bekliyoruz tüm örgütlerimiz olarak. Vatandaşların bu iktidardan bir beklentisi kalmadı artık. Bugüne kadar bu iktidara oy veren vatandaşların dahi büyük çoğunluğu artık bu iktidarın e, yönetiminde sorunlarının her geçen gün daha da büyük, büyüdüğünün farkındalar. O yüzden tek umutları artık Türkiye yönetiminde yeni bir e, oluşum gelsin, yeni bir iktidar olsun. Bu konuda da Cumhuriyet Halk Partisi tabii vatandaşın en güvendiği parti, ana muhalefet partisi, bugünün ana muhalefet partisi, yarının iktidar partisi. Seçime girdiği takdirde yok olacağını, çok büyük bir hezimete uğrayacağını bilen iktidar partileri ellerinden geldiği kadar seçimden kaçma peşindeler. Ama e, bu tabii bir noktaya kadar olabilecek, sonunda seçim yapmaya mecbur kalacaklardır.
Parlar ayrıca Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayının hem vatandaştan destek alan hem de devlet tecrübesi olan bir isim olabileceğini sözlerine ekledi.
Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, ve Millet İttifakı'nın adayı toplumun çok sevdiği, benimsediği bir isim olacak. Devlet tecrübesi olacak, devleti çok iyi bilen biri olacak. Hem halkın desteğini alacak ama hem de ülke yönetiminde Türkiye'yi bu içinde bulunduğu büyük problemli e, sorunlardan, büyük problemlerden kurtarma konusunda bilgi ve beceriye sahip olacak. Tabii ki bunu tek başına değil, e, Millet İttifakı'nın tüm e, bileşenleriyle birlikte, onlarla birlikte akıl birliğiyle e, el ele yapacak.